Herkese merhaba. Mutfağa Dair kanalıma hoş geldiniz. Sizlere bugün tam kıvamında muhteşem bir gül tatlısı tarifim var. İlk olarak şerbetini hazırlıyoruz. Burada iki buçuk su bardağı toz şekerim var. Üzerine aynı bardakla üç su bardağı su. Karıştıralım ve ocağın üzerine alalım. Şekerim eridi ve şerbetim kaynamaya başladı. Kaynadıktan sonra on dakika kaynaması yeterli olacaktır. Sonra soğumaya alacağız. Şerbetimizi de soğumaya alıyoruz. Tatlının hamuru için yüz yirmi beş gram oda ısısında tereyağımı yoğurma kabı içerisine aldım. İsterseniz margarini kullanabilirsiniz. Üzerine bir adet yumurta, bir çay bardağı irmik, bir çay bardağı yoğurt, bir çay bardağı sıvı yağ, bir paket kabartma tozu, bir paket vanilya karıştıralım. Muhteşem kıyır kıyır bir tatlı oluyor. Unumuzu yavaş yavaş ve kontrol ilave ediyoruz. Ele yapışmayan bir hamur olacak. Biraz daha un ilave ettim. Artık hamuru elime yoğuracağım. Hamuru toparladım. üç buçuk su bardağına yakın un kullandım. Siz yine de kontrollü olun. Hamuru daha iyi çalışabilmek için iki eşit bezeye ayırın. Hamurumuzu çok ince olmayacak şekilde açıyoruz. Sonra çay bardağıyla halkalar keseceğiz. Unlamanıza gerek yok. Kalınlığı bu kadar yeterli. Çay bardağı yardımıyla bu şekilde halkalar yapıyoruz. Çok ince veya çok kalın olmasın hamurunuz. Bu parçaları kaldıralım. Tekrar değerlendireceğiz. Şimdi şeklini vereceğiz. İsterseniz üç hamurdan hazırlayabilirsiniz veya beş hamurdan. Ben daha büyük güller istediğim için beş hamurdan hazırlayacağım. Bu şekilde halkaları uçları üste gelecek şekilde koyuyoruz ve sarmaya başlıyoruz. İsterseniz arasına fındık da kullanabilirsiniz ama ben bu tarifimde kullanmayacağım. Gördüğünüz gibi güllerimiz çok büyük oluyor. Daha sonra tam ortadan ikiye kesiyoruz.
Şeklimiz bu. Gördüğünüz gibi çok güzel gözüküyor. Ben üçlü gülü de göstermek istiyorum sizlere fikir olması için. Ama kesmeyeceğim. Bu şekilde sardıktan sonra şeklimiz böyle oluyor. Arasındaki farkı görüyorsunuz. İsteğe bağlı. Daha az veya daha çoklu hazırlayabilirsiniz. Ben diğer hamurlarım bitene kadar bu şekilde devam ediyorum. Ve tatlarımı tamamlıyorum. İsterseniz bu şekilde yaptıktan sonra tam ortasına fındık koyabilirsiniz. Ama ben bu tarifimde bugün kullanmayacağım fındığı. Fındık tam ortasına geliyor. Diğerlerini de aynı şekilde tamamlıyoruz. Tatlarımızı tepsimize dizelim. Tepsi yağlamanıza gerek yok. Gül tatlımı tamamladım. Bir tepsiye hazırladığımız malzemeler tam yetiyor. Çok az küçük bir parça kalıyor gördüğünüz bu parça. Bunu da değerlendireceğim ben. Şimdi önceden ısıtılmış yüz seksen derecelik fırında üzeri hafif pembeleşene kadar pişirmeye gönderiyoruz. Tatlım fırından çıktı. Sıcak tatlının üzerine ılık şerbetimizi döküyoruz. Tatlının rengini görüyorsunuz. Pembe olacak. Çok kızarmayacak. Şerbetin tamamını üzerine dökelim. Şerbetin tamamını döktüm. Tatlımızı şerbeti çekmesi için yarım saat kırk beş dakika dinlendirelim. Tatlım şerbetini çekti tamamen. Şimdi servisine geçelim. Gördüğünüz gibi çok muhteşem bir görüntüsü var. Üzerine arzuya göre antep fıstığıyla süsleyebilirsiniz. Kıvamı da bu şekilde, dokusu, şerbetini tam çekiyor ve muhteşem bir tatlı oluyor. Şimdiden deneyeceklere afiyet olsun. Kanalıma abone olmayı, bildirimleri zilini açmayı unutmayın. Farklı tariflerde görüşmek üzere.